Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarımızda okutulan Kültür ve Medeniyetimize Yön Verenler dersimizin birinci dönem birinci yazılı soruların cevaplarını yapacağız. Yeni sisteme göre klasik olarak sizler için sorular hazırladık. Bakalım hangi soruları nasıl çözeceğiz. Birinci sorumuz, kültürün tanımını yazınız. Sevgili arkadaşlar, kültür bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, yani Türk toplumunu Yunan toplumundan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden, yani bizler Türkistan'dan, Orta Asya'dan Anadolu'ya geldik ve oradan başlayarak devam eden, kendine özgü sanatı, inançları, örf ve adetleri, anlayış ve davranışlarıyla onun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünce tarzıdır. Dolayısıyla Türk milletinin kendine özgü sanatı vardır, inançları vardır, örfü, adetleri vardır. İşte bunların tamamı yaşayış ve düşünce tarzı olarak bizim kültürümüzü meydana getiriyor. Kültürün tanımını bu şekilde yapacaksınız. İkinci sorumuz, kültürün maddi ve manevi unsurlarına beşer tane örnek veriniz. Maddi unsurlar somut unsurlara sanat, yemekler, müzik aletleri, kılık kıyafetler ve mimari eserleri örnek olarak verebiliriz. Peki kültürümüzün manevi unsurlarına neler örnek vereceğiz? Dilimiz, tarihimiz, dinimiz, bayramlarımız, gelenek ve göreneklerimiz de manevi unsurlardır. Kültür, maddi ve manevi unsurların birleşmesiyle meydana gelir. Üçüncü sorumuz, gelenek ve göreneklerin özellikleri hakkında bilgi veriniz. Evet, yukarıda kültürün manevi öğelerinden gelenek ve görenekleri görmüştük. Gelenek ve görenekler nesilden nesile sürdürülen, sonraki nesillere aktarılacak olan topluma ait anlayış ve uygulamalardır. Dedelerimiz babalarımıza, babalarımız bizlere, bizler de çocuklarımıza ne yapacağız? Bunları aktaracağız. Gelenek ve görenekler toplum tarafından tarihi süreçte oluşturulan yazılı olmayan kurallardır. Yani bir yasa, bir anayasa gibi yazılı değildir. Hayatın her alanında, yani sosyal, siyasi, ekonomik ve askeri gibi oluşmuş gelenek ve göreneklerimiz elbette vardır. Toplumumuzda gelenek ve göreneklere herkesin uyması bekleniyor. Uymayanlar ne yapılır? Toplum tarafından dışlanır, ayıplanır. Diğer kültürel unsurlarda olduğu gibi gelenek ve görenekler zaman içinde değişime uğramakta, fakat varlığını dediğim gibi kuşaktan kuşağa aktararak devam etmektedir.
Dördüncü sorumuz, Türk milletinin binlerce yıllık kültür birikiminde çok çeşitli sanat dalları ortaya çıkmış ve gelişmiştir. Bu sanatların bir kısmı zamanın getirdiği şartlar nedeniyle unutulmaya yüz tutmuşken birçok sanat dalı ise günümüze kadar varlığını sürdürmüştür. Kültürümüzde var olan sanat eserlerine beş tane örnek veriniz. Pek çok örnek yazdık. Aklınıza kalanları yazabilirsiniz. Kültürümüzde halıcılık, kilimcilik, ebru, kumaş dokumacılığı, çinicilik, seramik, çömlek yapıcılığı, işlemecilik, dericilik, müzik aletleri yapımcılığı, taş işçiliği, oyacılık, bakırcılık, sepetçilik, semercilik, maden işçiliği, keçe yapımcılığı, minyatür, hat, karagöz ve hacivat, orta oyunu, meddahlık gibi çok sayıda sanat dalı bulunmaktadır. Bu kadar örneğin içerisinden beş tanesini inşallah hatırlayıp yazacağız. Beşinci sorumuz, kültürü oluşturan unsurlardan herhangi birinde yaşanan değişim diğer bütün kültür unsurlarını da etkilemektedir. Yukarıda verilen açıklamaya bir örnek veriniz. Ne diyebiliriz? Örneğin Türkler Türkistan'da uzun yıllar boyunca göçebe bir yaşam sürdürmüşlerdir. Zaman içinde yerleşik hayata geçilmesi, din olarak da İslamiyet'in kabul edilmesi gibi değişimlerle başta yaşam tarzımız olmak üzere birçok kültürel unsurda değişim ve gelişim yaşanmıştır diye örnek verebiliriz. Altıncı sorumuz, ailenin kültürün devamlılığı üzerindeki etkisini açıklayınız. Toplumun en küçük yapı birimi nedir? Ailedir. Tarihi süreçte yoğrulan ve gelişen kültür bu niteliğinden dolayı tarihsel bir kalıttır. Birey gözlerini dünyaya hangi toplumda açmış olursa olsun ailesinin yaşadığı kültüre değerlerle büyür. Diyelim Rusya'da doğanlar Rus kültürüyle, İngiltere'de doğanlar İngil- İngiliz kültürüyle. Dolayısıyla bireyler kültürel değerler içinde bulundukları aile ve toplumda yaşayarak öğrenirler. Kültürün nesilden nesile aktarılması toplumun geleceği için elbette çok önemli. Kültürün devamlılığını sağlayan en önemli ve etkili kurum hangisidir? Ailedir. Aile büyükleri çocuklara dil, gelenekler, değerler, inançlar gibi kültürel unsurları aktararak kültürel kimliğin korunmasını ve devam etmesini sağlamaktadırlar. Yedinci sorumuzsa kültürün gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlayan unsurları yazınız. Nedir? Tarih, din, sanat, gelenek ve görenekler, dil gibi unsurlar kültürü gelecek kuşaklara aktarılır. Dedelerimizden babalarımıza aktarıldı. Babalarımıza bize aktardı. Biz de ne yapacağız? Çocuklarımıza bunları aktaracağız.
Sevgili arkadaşlar, bu dersimizin konu anlatım videoları kanalımızda var. Muhakkak izleyin sınavdan önce. Sekizinci sorumuz, kültürel miras, kimliğimiz, kültürümüz ve tarihimizle ilgili somut ve soyut değerlerin tümüdür. Burada kültürel mirasın tanımı budur. Somut olan kültürel değerlerimize dört tane örnek yazınız. Ne yazacağız? Tarihi kentler ve dokular, kültürel peyzajlar, anıtsal yapılar, arkeolojik alanlar somut kültürel değerlerimizdir diye yazacağız. Dokuzuncu sorumuza geldik. Manevi kültürel mirasımızı koruyabilmek için neler yapılmalıdır? Kültürümüzü kaybetmemek, özellikle manevi kültürü kaybetmemek için neler yapacağız? Manevi kültürel miras, dil, gelenekler, törenler, efsaneler, müzikler, danslar ve diğer kültürel unsurları ifade etmektedir. Manevi kültürel miras bir toplumun kimliğini ve varlığını sürdürebilmesi için çok önemlidir, çok kritik bir öneme sahiptir. Manevi kültürel mirasımızı koruyabilmek için dilimizi öncelikle yabancı dillerin etkisinden korumalıyız. Geleneklerimizi yaşatıp gelecek kuşaklara aktarmalıyız. Eğitime de çok büyük önem verip tarihimize sahip çıkmalıyız. Onuncu sorumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milli kültüre verdiği önemle ilgili bir sözünü yazınız. Milletimizin dehasının gelişmesi ve bu sayede layık olduğu uygarlık düzeyine ulaşması hiç kuşkusuz ki yüksek meslekler sahiplerini yetiştirmekte ve milli kültürümüzü yüceltmekle mümkündür diye bu güzel sözü yazabilirsiniz. Tekrar edelim. Milletimizin dehasının gelişmesi ve bu sayede layık olduğu uygarlık düzeyine ulaşması hiç kuşkusuz ki yüksek meslekler sahiplerini yetiştirmekle ve milli kültürümüzü yüceltmekle mümkündür. on birinci sorumuz, kültür ve medeniyet kavramları arasındaki farklardan iki tanesini yazınız. Kültür bir millet özgüdür. Medeniyet, medeniyet ise milletler arası ve evrenseldir. Yani diyelim İran kültürü, Rus kültürü, Ermeni kültürü, Yunan kültürü, Türk kültürü var. İşte bu kültürler yaşadığı çağda birleşerek o çağın medeniyetini meydana getiriyorlar. Kültür millidir, medeniyet ise evrenseldir. Tüm dünyadadır. Kültürün gelişmesi için medeniyete ihtiyaç yokken medeniyetin gelişmesi için kültür ve kültürlere ihtiyaç vardır diye iki tanesini yazabilirsiniz. on ikinci sorumuz son sorumuz. Medeniyet toplumların kültürel, sosyal, ekonomik ve siyasi gelişimini ifade eden bir kavramdır. Eğitim, bilim, din, hukuk, sanat, teknoloji, sanayi ve ticaret medeniyetin temel taşlarıdır. Ve bunlar birbirleriyle etkileşim halindedir. Medeniyetin oluşumunda rol oynayan unsurlardan bilim hakkında bilgi veriniz.
Diyelim öğretmenleriniz diğerlerinden de sorabilir. Sizler o yüzden videomuzu muhakkak izleyin. Ne diyeceğiz? Bilim, medeniyetin gelişmesinde ve ilerlemesinde rol oynayan unsurlardan biridir. Bilimsel araştırmalar ve keşifler yeni teknolojilerin gelişmesini ve toplumun yaşam standartlarının yükselmesini sağlıyor. Aynı zamanda bilim, insanların dünyayı anlamalarına ve sorunlara çözüm bulmalarında da yardımcı oluyor. Sevgili arkadaşlar, yeni sisteme göre sorularımız klasik geliyor. Klasik soruların senaryoları ilden ile farklılık gösterebiliyor. O yüzden öğretmenleriniz sizlere hangi senaryolardan hangi soruları soracağını söylerse kitabınızdan ve videomuzdan muhakkak onlara da göz atın. Bu sorularımız birinci ünitemizin özeti mahiyetindeydi. Bu tür sorular geldiği zaman böyle cevap verirseniz inşallah yüz tam puan alacaksınız. Diğer derslerimize görüşünceye kadar şimdiden hepinize tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.